Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü? Acaba fazla kibar olmak sizi biraz zayıf mı gösteriyor? Bugün o çok basit bir eylemin, yani teşekkür ederim demenin, sosyal ilişkilerimizde nasıl gizli bir süper güce dönüşebileceğini göreceğiz. Gelin bu konuya birlikte dalalım. O zaman en baştaki o meşhur soruyu soralım. Özellikle de bir iş görüşmesi gibi her şeyin pamuk ipliğine bağlı olduğu anlarda kibar davranmak sizi daha mı az iddialı, daha mı zayıf gösterir? Bu çoğumuzun aklını kurcalayan, hatta bizi bazen geri adım atmaya iten bir endişe. Bakalım işin aslı neymiş? İşte o klasik ikilem. Bir yandan bize diyorlar ki kendinden emin ol, iddialı ol, masaya yumruğunu vur. Diğer yandan da ama nazik ol, iyi bir takım oyuncusu ol. E peki bu ikisi aynı anda nasıl olacak? Bazen bu iki tavsiye birbiriyle çelişiyor gibi hissettirebiliyor, değil mi? Hadi bu durumu alıp hepimizin bildiği o ilk izlenimlerin inanılmaz kritik olduğu bir ortama taşıyalım: iş görüşmesi. Orada kendinizi en yetkin şekilde göstermeye çalışırken ağzınızdan çıkan o lütfen ya da teşekkür ederim gibi kelimeler acaba sizin aklınızdaki algıyı nasıl etkiliyor? Şimdi gelin bu işin dedikodusunu bırakıp bilimine bakalım. Araştırmacılar bu soruyu alıp doğrudan bir deneyle test etmeye karar vermişler. Bakalım bilimsel veriler bize ne söylüyor? Peki araştırmacılar ne yapmış, hemen özetleyeyim. Önce standart bir mülakat senaryosu yazmışlar. Sonra bu senaryonun üç farklı versiyonunu oluşturmuşlar. Ve en sonunda da yüz otuz altı kişiye bu metinleri okutup hadi bakalım bu adayı değerlendirin demişler. Gayet basit ama bir o kadar da zekice bir düzenek. İşte burası işin kilit noktası. Bakın, versiyonlar arasındaki farklar çok önemli. Birincisi kontrol grubu, yani içinde hiç nezaket ifadesi olmayan düz bir metin. İkincisi hepimizin bildiği o temel nezaket, teşekkür ederim gibi. Ama üçüncü grup çıtayı bir tık yükseltiyor ve zamanınız için gerçekten minnettarım gibi çok daha güçlü bir takdir ifadesi kullanıyor. Bakalım bu minicik farklar ne kadar büyük sonuçlar doğuracak. Peki ne oldu dersiniz? Bu küçücük kelime değişiklikleri katılımcıların aday hakkındaki düşüncelerini nasıl etkiledi? Şimdi sonuçlara geçiyoruz çünkü bulgular gerçekten çok net ve çok çarpıcı. Sadece birkaç kelime ama yarattığı etki inanılmaz. Bu basit eklemeler adayın nasıl algılandığını resmen tepeden tırnağa değiştirmiş. İşte ilk bomba sonuç. Bakın, sadece birkaç kibar ifade ekleyerek adayın sevilebilirlik puanı altı otuz dörtten hop yedi seksen bire fırlıyor. Bu öyle küçük bir artış falan değil, bu insanların adayı ne kadar sıcak bulduğuna dair algıda devasa bir sıçrama demek. Ve etki devam ediyor. İkinci bulgu da aynı derecede etkileyici. Nezaket, adayın güvenilirlik algısını da altı seksenden yedi kırka çıkarıyor. Yani özetle kibar olmak insanların size daha fazla güvenmesine yol açıyor.
Ve geldik en kritik noktaya. İşe alınabilirlik. Sonuçta bütün bu çaba bunun için değil mi? Kibar adaylar diğerlerine kıyasla çok daha işe alınabilir bulunmuş. Bakın, puanlar yedi nokta yetmiş sekizden sekiz nokta elli sekize çıkıyor. Bu, o işi kapma ihtimalinizin ne kadar arttığını net bir şekilde gösteriyor. Tamam tamam her şey harika. Aday daha seviliyor, daha güvenilir ve işi kapmaya daha yakın görünüyor. Ama hani en başta bir korkumuz vardı ya, o soruya geri dönelim. Peki tüm bu nezaket, onun o kendinden emin ve iddialı duruşuna bir zarar verdi mi? İşte bu araştırmanın en büyük bombası. Korktuğumuz başımıza gelmedi. Kibar olmak, adayın ne kadar iddialı veya kendinden emin algılandığı üzerinde hiçbir olumsuz etki yaratmadı. Kısacası o kibar olursam ezik görünür efsanesi var ya, işte o resmen çürütüldü. Şimdi gelin bulguların bir katman daha derine inelim. Çünkü araştırma sadece kibar olmakla daha içten bir minnettarlık göstermek arasında da ince bir fark olduğunu ortaya koyuyor. Bakın burası çok ilginç. Eğer daha güçlü minnettarlık ifadeleri kullanırsanız, evet sizi daha da arkadaş canlısı gösteriyor ama bunun karşılığında resmiyet algınızdan çok minik bir parça ödün veriyorsunuz. Yani burada bir tercih söz konusu. Maksimum profesyonellik mi istiyorsunuz yoksa maksimum sıcaklık mı? Strateji tamamen size kalmış. Peki tüm bu bilimsel verileri alıp günlük hayatımıza nasıl uyarlayabiliriz? Şöyle düşünebiliriz. Nezaket aslında bizim o anlarda kullanabileceğimiz, eyleme geçirilebilir bir sosyal süper gücümüz. Peki ama bu neden işe yarıyor? Bunun arkasındaki psikoloji ne? Buna nezaket teorisi deniyor. Olay aslında şu, kibar davrandığımız zaman hem kendi kamusal imajımızı hem de karşımızdakinin imajını korumuş oluyoruz. Bu karşılıklı saygı ve incelik de insanlar arasında anında bir bağ ve bir sempati yaratıyor. O zaman cebe atılacakları hızlıca bir özetleyelim. Birincisi, nezaket, az çabayla çok büyük kazanç sağlayan bir sosyal araç. İkincisi, sizi daha sevilebilir, daha güvenilir ve işe daha uygun biri olarak gösteriyor. Ve en önemlisi de üçüncüsü, bunu yaparken kendinden emin duruşunuzdan hiçbir şey çalmıyor. Unutmayın, bu çalışmada bütün bu etkiyi yaratan topu topu dokuz tane kısacık ifadeydi. Zaten bu analizin temelindeki araştırmanın yazarları da durumu çok net özetliyor. Nezaket ve minnettarlığı ifade etmek algıları olumlu yönde etkiler. Nokta. Bu kadar basit ve bu kadar güçlü. Ve bu bölümü aklınızda dönüp duracak bir soruyla bitirelim. Gündelik hayatta aman ne olacak canım deyip geçtiğimiz başka hangi basit sosyal kurallar aslında insan ilişkilerinde sandığımızdan çok daha büyük bir etkiye sahip olabilir? Bir düşünün derim.